Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzun Garnier reklam çekiminden muhteşem görüntüleri geldi. Sevilen oyuncumuzun pürüzsüz görünüşüyle muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum. Garnier çekimlerinden muhteşem kareleri Instagram sayfasından paylaşan Afra Saraçoğlu'nun bu muhteşem karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Garnier reklam çekiminden yeni görüntüleri gelen sevilen oyuncumuzun yepyeni paylaşımlarını ve yepyeni kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'nun yepyeni işbirliklerinden muhteşem kamera arkası görüntüler ve muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.